Biat ve ahid nedir? Bu videoda başlıca şu konular anlatılmaktadır. Biat ve ahid nedir? Biatın tarihi, biat edenlerin şartları, biat edilen kimseler, biatın kısımları, biatı yenilemek, biat etme şekilleri, erkeklerin biatı, kadınların biatı, biat almak için vekalet vermek. Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Kemale ermek isteyen kimsenin yakin, doğruluk ve basiret ile Allahu Teala'ya ibadet edebilmek için kendisini hak yola irşad edecek ve nefsiyle ilgili bilmediklerini öğretecek bir mürşide intisap etmesi gerekir. Biat sözlükte itaat etmek, bağlılığını bildirmek veya alışverişte anlaşmaya varmak demektir. Ahit ise bir şeyi devamlı koruyup gözetmek manasındadır. Ahit kelimesinin asıl anlamı budur. Daha sonraları riayet edilmesi gereken antlaşma anlamında kullanılmıştır. Biat ve ahit kelimeleri sufilerin ıstılahında müridin nefsi hakkında şeyhe tabi olması ve şeyh ile mürid arasındaki irtibatı ifade eder. Sufiler biat ve ahit kavramlarını ifade ederken tövbe, hırka, tarikat, zikir telkini ve sülük gibi farklı bazı terimler kullanır. Bu terimler zahiri anlamda salik olan mürid ile kamil olan şeyh arasında irtibatın başladığını, hakiki anlamda ise müridin asıl muradı olan Hak Teâlâ'ya bağlandığını ifade eder. Biatın usullerinden biri bir şeyhin elinde Allah-u Teala'ya tövbe etmektir. Nitekim Envarul Behiyye'de şöyle geçmiştir. Kişi bir şeyhe intisap edip onun elinde tövbe etmek istediğinde onu tasdik etmesi gerekir. Hırka, sufilere göre onlara özel bir giysidir. İmam Suhreverdi Kuddise Ruhu şöyle buyurmuştur. Hırka giymek teslimiyet alametidir. Allah-u Teala'nın, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ve şeyhin hükmü altına girmektir. Biat sünnetini ihya etmektir. Hırkada biat etme anlamı vardır. Tarikat Allah-u Teala'nın yoluna girmeye sebeptir. Tarikat, müridin batini temizlik ve marifetullah'a ulaşabilmesi için virt ve bir takım adaplara riayeti hususunda şeyhe biat etmesidir. Şeyh biat anında müride zikri ve biatın şartlarını telkin eder. İmam Şarani Kuddise Ruhu şöyle buyurmuştur. Ey kardeşim! Bir şeyhin yanında seyr-i sülük yap ki seni evham ve töhmet karanlığından çıkarsın. Allah-u Teala seni hidayetin hususundan korusun. Nitekim ve huve yetevelles salihin. O salihleri koruyup kollar. Araf suresi 196. ayet. Biatın tarihi nedir? İlk ahit alan Allah-u Teala'dır. Zira Cenab-ı Hak insanoğlu zürriyetinden ahit almıştır, söz almıştır. Bunu ayet-i kerimede şöyle ifade buyurmuştur. Ve iz ehaze rabbuke min beni Adem min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Elestu bi rabbikum kalu bela şehidna en tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn.
Hani Rabbin ezelde Ademoğullarının sülplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine karşı şahit tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet şahit olduk ki Rabbimizsin demişlerdi. Böyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik demememiz içindir. Araf suresi 172. ayet. Sonra Allah-u Teala tüm peygamberlerden, özellikle de ulul azim peygamberlerden aleyhisselam şu iki hususta ahit almıştır. Bu iki hususa geçmeden önce ulul azim peygamber nedir onu açıklayalım. Sözlükte sabırlı ve gayretli kimseler anlamına gelen ulul azim, dini ıstılahta ise Kur'an-ı Kerim'de sabır ve azimlerinin övüldüğü 5 peygamberi ifade eder. 1. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. 2. Hz. İbrahim aleyhisselam. 3. Hz. Nuh aleyhisselam. 4. Hz. Musa aleyhisselam. 5. Hz. İsa aleyhisselam. Allahu Teala'nın tüm peygamberlerden, özellikle de bu açıkladığımız ulul azim peygamberlerden iki hususta aldığı ahit şöyledir. 1. Kavimlerine risaleti, yani Allah-u Teala'nın onlara vahiy yoluyla bildirdiklerini ve onun emiri ve yasaklarını ulaştıracaklarına dair peygamberlerden ahit almıştır. Nitekim Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. وَاِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Hani biz peygamberlerden sağlam söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da. Evet, biz onlardan sapasağlam bir söz almıştık. Ahzab suresi 7. ayet. 2. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem iman ve yardım etmeleri hususunda peygamberlerden ahit almıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. وَاِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ. Hani Allah peygamberlerden size kitap ve hikmet verdikten sonra elinizdekini doğrulayan bir peygamber geldiğinde ona mutlaka iman edeceksiniz ve ona mutlaka yardım edeceksiniz diye söz almış. Ali İmran suresi 81. ayet. Sonra Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzündeki halifesi kılmıştır. O da insanlardan farklı şekillerde biat ve ahit almıştır. İslam'daki ilk biat ise 1. Akabe biatıdır. Bu biatta bir grup ensar Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem İslam dini üzerine biat etmiştir. Bu biat Nisa, kadınlar biatı diye de isimlendirilir. İkinci biat ise ikinci Akabe biatıdır.
Bu biatta Ensardan 2 kadın ve 70 erkek bulunmuştur. Müşriklerin Hz. Osman'ı radıyallahu anh öldürdüğü haberi yayılınca sahabilerin Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ağaç altında biat ettikleri bir biat daha vardır. Ölüm ve sabır veya Rıdvan biatı diye adlandırılan bu biat hakkında şu ayet-i kerime nazil olmuştur. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevqa eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tîhi ecren azîmâ. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olur. Allah'ın kudret ve inayeti onların üzerinedir. Verdiği sözden dönen kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük bir mükafat verecektir. Fetih Suresi 10. Ayet. Hulefai Raşidin zamanında Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sohbeti ve birlikteliğiyle nurlanan, onun huzurunda edeplenen sahabilerin çokluğundan dolayı takva hususunda halifelere ayrıca biat etmeye ihtiyaç duyulmamıştır. Hulefai Raşidin'den sonraki dönemde de İslam birliğinin tefrikaya uğramasından onlara biat etmenin halifeye biat etme zannı oluşturacağından ve böylece fitne ateşi çıkacağından korkulduğu için açıktan bir biat alınmamıştır. Tasavvuf büyükleri o sıralarda biat yerine hırka giyimini ikame etmişlerdi. Yani biat alma yerine müritlerine hırka giydiriyorlardı. Sonraki dönemlerde bu durum silinip gidince Hicri 5. yani 11. asırda Sufiler terk edilmeye yüz tutan biat sünnetini ihya etmeye başladı. Allahu Teala en iyisini bilendir. Biat edenlerin şartları. Biatın sıhhati yani geçerliliği için biat eden kişinin mümeyyiz ve akıl sahibi olması şarttır. Bu nedenle mümeyyiz olmayan çocukların biatı geçerli olmaz. Nitekim hadisi şerifte de geçtiği gibi biat etmesi için Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir çocuk getirildi. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem başını okşayıp onun için hayır duada bulundu. Fakat ondan biat almadı. Deli bir kimsenin de biatı geçersizdir. Çünkü dini hükümlerle mükellef değildir. Mümeyyiz olan çocuğun biatı mükellef olmasa da daha çok teberrük, bereketlenmek yani ve ondan hayır ummak için alınır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Abdullah bin Zübeyir'in radıyallahu anhum biatını onlar küçükken almıştır. Biat edilen kimseler. Kendisine biat edilenler üç kısımdır. 1. Peygamberler, 2. Onların varisleri mürşitler, 3. Hükümdarlar. Bu üç kısımda da hakikatte asıl biat edilen yalnızca Allahu Teala'dır. Yine bu üç kısım kendilerine tabi olup Cenab-ı Hakk'a biat edenlerin biatına şahit olan kimselerdir. Biatın kısımları.
Tasavvuf ehli arasında tevarüs etmiş birkaç farklı biat vardır. 1. İntisap biatı. 2. Günahlardan tövbe biatı. 3. Salihlerin silsileleriyle teberrüklenme biatı. Çünkü bu silsilelerde bereket vardır. Bu silsileler hadis senetlerin silsilesi gibidir. 4. Kesin bir kararlılıkla zahiri ve batini anlamda Allah Teala'nın emirlerini yerine getirme, yasaklarından sakınma ve kalbi Cenab-ı Hakk'a bağlanma biatı. Biatı yenilemek. Biatı yenilemek sünnettir ve hakkında rivayet vardır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabını biatlarını yenilemeleri için çağırdığı sabittir. İmam Ebu Cafer et-Taberi rahmetullahi aleyh Cami'ül Beyan adlı eserde şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Affan'ı radıyallahu anh elçi olarak Kureyşlilerden bir topluluğa göndermişti. Osman bin Affan gecikince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun öldürüldüğünü düşündü ve müşriklerle savaşmak üzere biatlarını yenilemeleri için ashabını çağırdı. Ashab da Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem biat etti. Bu biat Rıdvan biatı denilen biattır. Bu biatta bulunanların sayısı kimilerine göre 1400, kimilerine göre 1500, kimilerine göre de 1300'dür. Abdullah bin Zübeyir'in radıyallahu anhuma şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bir günde iki defa biat ettim. Seleme bin Ekva'nın radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem biat ettim ve sonra ağacın gölgesine döndüm. Allah Resulü insanlar dağılınca bana ey Ekva'nın oğlu, biat etmiyor musun buyurdu. Ben de biat ettim ya Resulallah dedim. Bana gel bir daha et dedi. Ben de ikinci defa biat ettim. Bu hadisi kendisine rivayet eden kişi der ki ona İbni Ekva'ya yani ey Ebu Müslim o gün ne üzerine biat ediyordunuz diye sordum. O da ölüm üzerine diye cevap verdi. Avf bin Malik el-Eşcai'nin radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Biz Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında 9 veya 8 ya da 7 kişiyken bize Allah'ın Resulüne biat etmiyor musunuz dedi. Biz de henüz yeni biat etmiştik ve biat ettik ya Resulullah dedik. Sonra yine Allah'ın Resulüne biat etmiyor musunuz dedi. Biz de biz sana biat ettik ya Resulullah dedik. Sonra tekrar Allah'ın Resulüne biat etmiyor musunuz dedi. Biz de ellerimizi uzattık ve biz sana biat ettik. Peki ne üzerine biat edeceğiz ya Resulullah dedik. Bunun üzerine Allah'a ibadet edeceğinize, ona hiçbir şey ortak koşmayacağınıza, 5 vakit namaz kılacağınıza ve itaat edeceğinize dedikten sonra sessizce ve insanlardan bir şey istememeye buyurdu. Avf bin Malik el-Eşcain radıyallahu anh der ki sonradan orada bulunanlardan bazılarını gördüm. Kamçılarını bile düşürdüklerinde kimseden istemeden kendileri alıyordu.
Ebu Umame el-Bahili'nin radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim biat eder buyurdu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem azatlısı Sevban, ey Allah'ın Resulü, sana biat etmemiş miydik? Şimdi ne üzerine biat edelim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseden bir şey istememek üzerine buyurdu. Sevban, ey Allah'ın Resulü, böyle bir biatın karşılığı nedir diye sordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennettir buyurdu. Ardından Sevban Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine biat etti. Bu konuda Ebu Umame radıyallahu anh şunları anlatıyor. Mekke'de insanların en kalabalık olduğu bir zamanda Sevban'ı gördüm. Bir binek üzerindeydi. Birden elindeki kamçı birinin omuzuna düştü. O kişi kamçıyı vermek istediyse de Sevban bunu kabul etmeyip bineğinden indi ve kendisi aldı. Biat etme şekilleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadın ve erkek sahabilerden farklı şekillerde defalarca biat ve ahit almıştır. Allah Teala onlardan razı olmuş ve rızasını onlara şu ayeti kerime ile bildirmiştir. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَثَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Şüphesiz Allah ağaç altında sana biat ederlerken inananlardan razı olmuştur. Kalplerinde olanı bilmiş, onlara huzur, güven duygusu vermiş ve onlara yakın bir fetih nasip etmiştir. Fetih Suresi 18. Ayet. Sözlük anlamında da dile getirdiğimiz gibi biat kelimesinden el uzatıp musafaha yapmak da anlaşılmaktadır. Ancak biat hakkındaki hadisler Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kadınların farklı, erkeklerin farklı biat ettiklerini gösterir. Erkeklerin biatı. Erkeklerin biatı musafaha ile olur. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevqa eydîhim femen nekese fe innemâ yenkuthu alâ nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tihi ecren azîmâ. Sana biat edenler ancak Allah'a biat etmiş olur. Allah'ın kudret ve inayeti onların üzerindedir. Verdiği sözden dönen kendi aleyhine dönmüş olur. Allah'a verdiği sözü yerine getirene Allah büyük bir mükafat verecektir. Fetih Suresi 10. Ayet. Cerir'den radıyallahu anh şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip ya Resulallah, elini uzat sana biat edeyim ve benden söz al. Çünkü sen biatın şartlarını benden daha iyi bilirsin dedim. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaman, namazı kılman, zekatı vermen, Müslüman kardeşine nasihat etmen ve müşriklerden de ayrılman üzerine senden söz alıyorum.
Amr bin Abese'den radıyallahu anh şöyle rivayet edilmiştir. Gönlüme putlara tapmanın batıl olduğu düştü. Bir adam bunları benden işitince, ey Amr, Mekke'de bir adam var, senin söylediklerini söylüyor dedi. Bunun üzerine ben de Mekke'ye gittim ve onu sorup soruşturdum. Duydum ki gizli davet yaptığı için ona sadece geceleri tavaf ederken ulaşabiliyormuş. Ben de Kabe ve örtüsü arasında bekledim. Onu ancak sesinden tanıdım. Kelime-i tevhid getiriyordu. Yanına gittim ve sen kim? Bana Allah'ın Resulüyüm dedi. Ona Rabbin seni ne ile gönderdi dedim. O da Allah'a ibadet edilmesi, ona hiçbir şeyin ortak koşulmaması, kan dökülmemesi ve akrabalık bağlarının korunması için gönderdi buyurdu. Ben bu işte yanında kimler var dedim. O da bir hür ve bir köle var buyurdu. Bunun üzerine elini uzat da sana biat edeyim dedim. Elini uzattı ve İslam dini üzerine ona biat ettim. Müslümanların dördüncüsü oldum. Ebul Bahteri'den radıyallahu anh şöyle rivayet edilmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Ebu Ubeyde bin Cerrah'a radıyallahu anh elini uzat da sana biat edeyim. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin için sen bu ümmetin eminisin derken işittim dedi. Ebu Ubeyde de ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem son günlerinde vefat edinceye kadar emri üzere bize imamlık yapan kişinin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kastederek önüne geçemem diye karşılık verdi. İbni Abbas'ın radıyallahu anh rivayet ettiği uzun bir hadisi şerifte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Sakifetü Beni Saide adlı yerde sahabilerin halife konusunda ayrılığa düşmesinden ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh biat etmelerinden söz ettikten sonra şöyle devam etmiştir. Gürültü ve seslerin yükseldiği bir sırada Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhuma elini uzat ey Ebu Bekir dediğinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh elini uzattı ve ona biat etti. Ardından muhacir, daha sonra ise ensar biat etti. Bu rivayetler biat sünnetinin erkeklerde musafaha ile olduğunu gösteriyor. Sufi büyüklere baktığımızda da müritleri onlara biat ederken sünnet-i seniyedeki biatı uyguladıklarını görürüz. Bazı Nakşibendi sadatımızda Kuddise Ruhum'da gördüğümüz gibi Nakşibendi şeyhlerden bazısı biat edenlerin çokluğundan dolayı musafaha yoluyla biat almak zorlaşınca aradaki bağlantıyı sağlamak için sarıkla biat almıştır. Anlatılır ki Şeyh Ahmet Eşşehid'in rahmetullahi aleyh yanına o kadar çok kişi geliyordu ki kalabalığın ucu bucağı görünmüyordu. Bu mübareğin uğradığı her beldede çok sayıda insan onunla tövbe ediyor ve ona biat ediyordu. Kalküta şehrinde 2 ay kaldı. Ona biat edenlerin sayısı günde en az 1000 kişiydi. Biat gece yarısına kadar sürüyordu. Kalabalıktan dolayı teker teker biat almak zor olduğu için 7 veya 8 tane sarık uzatılıyordu. İnsanlar da o sarıkları tutuyor, tövbe edip Allah-u Teala'ya söz veriyordu. Bu da günde 17 veya 18 defa yapılıyordu. Kadınların biatı.
Kadınların biatı ise musafahasız olur. Hz. Ayşe radıyallahu anha annemiz şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlardan Allah Teala'nın şu ayeti kerimesinde la yüşrikne billahi şey'e, inanmış kadınlar Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak üzerine Mümtehine suresi 12. ayet emrettiği şekilde sözlü olarak biat alırdı. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eli mahremi dışında hiçbir kadının eline değmemiştir. Ümeyme bin Rukayka radıyallahu anha anlatıyor. Ben Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem biat eden kadınlardan biriydim. O bizden hırsızlık yapmamak üzerine ayetiyle biat aldı. Biz kendisine ey Allah'ın Resulü bizden musafaha yaparak biat almaz mısınız dedik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben kadınlarla musafaha yapmam. Bir kadına söylediğim söz 100 kadına söylediğim söz gibidir buyurdu. Esma bint Yezid radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mümin kadınları biat almak üzere çağırdı. Ey Allah'ın Resulü, ellerini bizden esirgemesen dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben kadınlarla musafaha yapmam. Ebu Suud Efendi rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kadınlardan biat etme şeklinde ihtilaf olmuştur. Rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadını vekil tayin edip Safa tepesi üzerinde kadınlardan biat aldırmıştır. Başka bir rivayete göre ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içi su dolu bir kap istedi ve elini suya daldırdı. Ardından da kadınlar ellerini daldırıp biat ettiler. Bir başka rivayet ise Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem elinde bir elbise olur, kadınlar o elbiseyi tutar ve o şekilde biat ederlerdi. Bu konuda en açık ve meşhur olan görüş Hz. Ayşe radıyallahu anha annemizin söyledikleridir. Vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlardan ancak Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde biat aldı. Eli kendi mahremi dışında hiçbir kadının eline değmedi. Onlardan biat aldığında ben sizden sözle biat aldım derdi. Biat almak için vekalet vermek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biat isteyenlerin biatlarını ya bizzat kendisi alır yahut sahabilerden radıyallahu anhum birini vekil tayin ederek alırdı. Aynı şekilde tarikat şeyhleri de biatı ya müritlerden kendileri ya da vekil tayin ettikleri kimseler vasıtasıyla alır. Rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadını biat alması için görevlendirdi. O da Safa tepesinde durup kadınların biatını aldı. Bu kadın da Hazreti Hatice'nin kız kardeşi ve Hazreti Fatıma'nın teyzesi Ümeyme radıyallahu anhünne idi.